Bugün gerçekleştireceğimiz panelde ulusal ve uluslararası hukukta kadının insan hakları, ceza hukukunda kadına yönelik şiddet eylemleri, 6284 sayılı kanunun uygulanmasıyla ilgili sorunların ele alınması, bunlar oturumlarda dile getirilecek fikir ve öneriler.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Ankara'da Dikmen Hakim Evi'nde düzenlenen kadınların adalete erişiminin güçlendirilmesi paneline katıldı. Panelde konuşan Bakan Tunç, kadına karşı şiddete hiçbir bahanenin meşru olarak kabul edilmeyeceğini ve kadına karşı şiddetle mücadele edeceklerini ifade ederek, ulusal ve uluslararası hukukta kadının insan hakları, ceza hukukunda kadına yönelik şiddet eylemleri, 6284 sayılı kanunun uygulanması ile ilgili sorunların ele alınması, bunlar oturumlarda dile getirilecek fikir ve öneriler. Özellikle önümüzde yargı reformu strateji belgesi var. Orada da yine kadınlarla ilgili, kadına şiddetin önlenmesiyle ilgili önemli hedefler, faaliyetler olacak diye konuştu.
Özellikle önümüzde yargı reformu strateji belgemiz var. Orada da yine kadınlarla ilgili, kadına şiddetin önlenmesiyle ilgili önemli hedefler olacak, faaliyetler olacak. Hem onlara ışık tutacak hem de önümüzdeki mevzuatın geliştirilmesi ve uygulamaya yönelik çok önemli fikirlerin burada ortaya döküleceğine yürekten inanıyoruz. İnsan onuru her bireyin doğuştan sahip olduğu haklardan biridir ve tüm insan haklarının temeli olarak kabul edilir.
Şiddetin her türlü çeşidinin karşısında olduklarını vurgulayan Bakan Tunç, insan onuru her bireyin doğuştan sahip olduğu haklardan biridir ve tüm insan haklarının temeli olarak kabul edilir. Bizim inancımızda insan eşrefi mahlukattır, yani yaratılmışların en şereflisidir. Bizim için insan onurundan öte bir değer, insan onurundan üstün bir kimlik yoktur. İnsan sadece insan olduğu için yücedir ve bu yüceliği gölgeleyen her türlü ayrımcılık bizim ne dini anlayışımıza ne de kültürümüze vardır dedi.
Bizim inancımızda insan eşrefi mahlukattır, yani yaratılmışların en şereflisidir. Bizim için insan onurundan öte bir değer, insan onurundan üstün bir kimlik yoktur. İnsan sadece insan olduğu için yücedir ve bu yüceliği gölgeleyen her türlü ayrımcılık bizim ne dini anlayışımızda ne de kültürümüzde vardır. Kadın hakları insan onurunun korunması açısından son derece önemlidir. Kadına yönelik şiddet ise bu insanlık onuruna yöneltilmiş en karanlık, en çirkin, en aşağılık saldırıdır. Şiddetin hiçbir türünü kabul etmediğimiz gibi özellikle kadına yönelik olanını tartışmasız biçimde reddediyoruz.
Şiddete hiçbir bahanenin kabul edilebilir olmadığını belirten Bakan Tunç, bakanlık olarak kadınların adalet ve yargı hizmetlerine katılmasını çok önemsediklerine dikkat çekti.
Kadına yönelik şiddeti insanlık ailesinin tamamına yöneltilmiş bir ihanet olarak görüyoruz. Çünkü kadına şiddet yalnızca bir kadını değil, bir aileyi, bir toplumu, nesilleri yaralayan, kökleri derine inen bir kötülüğün yansımasıdır.
Annelere yöneltilen bir el, evlatların geleceğini çalmakta, bir eşin susturulan sesi toplumun vicdanında kapanmaz yaralar açmaktadır. Bu yüzden kadınların haysiyetine dokunan her türlü şiddet karşısında dimdik durmak hem kişisel hem kurumsal sorumluluğumuzdur. Bu bakımdan kadına karşı şiddeti meşru göstermeye çalışan hiçbir bahaneyi kabul etmiyor, bu tür temelsiz savunmaları reddediyoruz. Ve bundan sonra da şiddeti meşru göstermeye çalışan her söylemin ve davranışın karşısında en güçlü şekilde durmaya devam edeceğiz. Bakanlık olarak kadınların adalet ve yargı hizmetlerine katılmasını çok önemsiyoruz. Bu kapsamda 2002 yılında kadın hakim ve savcı sayısı 1847 iken bugün bu sayı %406 oranında artarak 9355'e yükseldi. Yani kadın hakim ve savcı sayımız şu andaki toplam hakim ve savcı sayımızın neredeyse %40'ına ulaşmış durumda. Hatta şu anda hakim savcı yardımcısı olarak sınavı kazananlara baktığımız zaman %60'ı kadınlardan oluşuyor.